Herkese yeniden selam. Yeni bir video ile karşınızdayım. Böyle bomba gibi girmiştim ama söndüm biliyorsunuz. <laughs> Ama yaz geldi, kamplarımız başladı. O yüzden sizinle böyle bir e, vlog çekeyim dedim. Şu anda şeye gidiyoruz, Kıyıköy'e gidiyoruz. Kırklareli'nin bir ilçesi. E, denizi falan çok güzelmiş. Orada da çok güzel kamp alanları bulduk. Yol üstünde şu an bir restorana geldik. Onur Restoran diye. Yaklaşık yarım saatlik bir yolumuz kaldı. Burası da çok güzel. Böyle yeşillikler içinde bir yer. Ee, yani yolunuz düşerse şimdi kahvaltısına da bakacağım. Tadını da beğenirsek serpme kahvaltıları var sanırım. Siparişi verdik. Çok güzel de esiyor. <laughs> Ee, birazdan yolumuza devam edeceğiz. Orada bol bol vlog çekeceğim ama hazır burada oturmuşken bir giriş yapayım dedim. Fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet, kamp alanına geldik. Ee, şimdi önce size kamp alanından bahsetmek istiyorum. Çünkü burayı yani internette çok bulamayabilirsiniz. Biz Kasımpaşalı'nın yeri Kıyıköy Kamping yazdığınızda çıkan yere geldik. Ee, dediğim gibi diğer böyle işte kamp alanları ile ilgili çok güzel yorumlar okumadım açıkçası. Çok güzel yerleri, konumları bu arada. Hepsi kıyıda, yani dere kenarında. Size zaten göstereceğim. Ama burayla ilgili çok böyle bir internette, Instagram'da herhangi bir yerde çok bir paylaşım göremiyorsunuz. Çünkü burası zaten küçük bir alan. Burayı da gezdireceğim size. Ee, ve böyle denize en yakın, denize sıfır bir yerde. Şu taraf zaten e, böyle tarla gibi bir yer. Buranın arkası da direkt denizmiş. Yürüyerek denize gidebiliyormuşuz. Zaten denize daha yakın bir yerde yok. Ee, yani en azından söylenen öyle. Bu tarafta da nehir var. Pabuçdere akıyor, dere var. Pabuçdere akıyor bu taraftan da. Pabuçdere'de e, işte şey yapabiliyor musunuz? E, kiralayıp böyle işte bisiklet, kano, tekne gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Onları da size göstereceğim. Yapacağız inşallah. Ee, böyle buranın şu anki güncel fiyatı tabii ki sürekli güncelleniyor biliyorsunuz ama güncel fiyatı çadır başına yüz lira. Zaten küçük bir yer. Kendi çadırınızla geldiğinizde yüz lira. Bir de burada e, kurdukları çadırlar var. Hazır çadırlar. Onları da kiralayabiliyorsunuz. Ama ortam çok güzel. Böyle çok kalabalık olacak vesaire bir yer değil. O, o anlamda çok güzel. Orta alan komple boş. Burada mangal yakabiliyorsunuz. Masalar var. İşte elektriğiniz var. Buzdolabını kullanabiliyorsunuz. Yani bir kampta konabileceğiniz her türlü imkan var. Onun dışında gelirken kahvaltı ettiğimiz yerdeki fiyatı da söyleyeyim size. Biz çok acıktığımız için ilk gördüğümüz yere girdik ama yol boyunca kahvaltı edebileceğiniz yerler var. İki kişilik serpme kahvaltı fiyatı yüz lira. Çayı termosta getiriyorlar. Ha böyle çok ahım şahım böyle bir köy kahvaltısı değil. Normal bir kahvaltı ama güzeldi. Ortam güzeldi. Giderseniz orayı da değerlendirebilirsiniz. Burayı da gün içinde gezeceğiz. Ha bir de burayla ilgili söyleyeceğim şey şu.
Ee, yolu bayağı bozuk. Böyle aradan bir yerden giriyorsunuz. İlyas Baba Kamping'in içinden girip e, sonra buraya geliyorsunuz. Ama yolu bayağı bozuk. Yani böyle çukurlu çukurlu çok yavaş gitmeniz lazım. Ama böyle çok uzun bir yolda değil. iki yüz üç yüz metrelik bir yol bozuk olan. Ama güzel. Böyle. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Birazdan görüşürüz. Şimdi size biraz kamp alanından bahsedebilirim. Şurası arabaları soktuğunuz yer. Şuradan da sahile gidiyorsunuz. Sahile birlikte gideceğiz zaten. Şurada duşlar ve bir şeyleri temizleme alanı var. Buraya kendi e, çadırlarınızı kurabiliyorsunuz. Şu tarafta da hazır çadırlar var kullanabildiğiniz. Şöyle bir alan var. Biz bu tarafa kurduk. Ve burada da ya bunlar çok tatlı, şunlara bakın. <laughs> Burada bayağı hayvan görebilirsiniz. Hatta bir tane de köpekleri var. Eros diye geldiğinizde çok tatlı, sevimli, hemen kendini sevdiriyor. Bu arada biz hamak alalım gelelim diye düşünüyorduk. Hamak son dakika böyle bulamadık. Bir şeyler oldu falan. Kalbimiz çok temizmiş. Buranın sahibi direkt yanımıza hamak kurdu. <laughs> Hamak bizim oldu. Böyle bir iskelesi var. Korkunç görünüyor ama acaba yürünmez mi falan dedim. Dikkatli adımlarla kenara doğru gidebiliyorsunuz ama şeylerin içinden, çalılıkların içinden garip sesler geliyor. <laughs> Biraz tedirginim buraya gelirken. Şöyle, burası da Pabuçdere olarak geçiyor. Kötü kokuyor. Onu söyleyeyim. Ama burada şöyle yol boyu, yani dere boyunca, dere kenarında kamp atabileceğiniz yerler var. Buranın devamı da denize bağlanıyor. Oraya da yürüyeceğiz. Ee, bir de şurada size çok tatlı bir şey göstermek istiyorum. Keşke yavrusu gitmeseydi. Şurada bir adet kaplumbağa var, görüyor musunuz? Minnacık. Ama bu anne büyük ihtimalle. Çünkü bundan daha da küçük bir tane yavrusu vardı. Suyun içine gitti. Karettalar galiba bunlar. Ama çok tatlılar. Burası da böyle bayağı yine huzur dolacağımız bir tatil oldu. <laughs> Biliyorsunuz doğayı severiz. Böyle. Ama şey olarak yani şu an için şeyini bilemiyorum. Ee, işte temizlik derecesi nedir, ne değildir onu bilemiyorum. Ama şu an için güzel görünüyor. İlerleyen zamanlarda size buranın temiz mi değil mi nasıl olduğunu da söyleyeceğim. Ee, biraz içeride kaldığı için bizim diğer kamp alanları ile ilgili okuduğumuz yorumlarda şey vardı. Gece vakti farklı yabancı insanlar girebiliyor, çok güvenli görünmüyor falan diye. Ama burayla ilgili hiç öyle bir yorum yoktu. Zaten buraya yabancı araç girmesi biraz zor. Çünkü başka bir kamp alanının içinden buraya giriyorsunuz. Gece belli bir saatten sonra buraya insan alınmıyor. Ve böyle çok tatlı bir aile işletiyor burayı. Direkt geldiler, ilgilendiler falan. Biz bayağı beğendik şu an için. Şimdi kamp alanından çıktık. Dedik böyle bir market tarzı bir yer varsa yakında oradan bir şeyler alalım dedik. Fakat sanırım çok yakında yok. Köyün içindeymiş. Ama arabayı da çıkarmak istemedik. Şimdi size o dediğim bozuk yolu göstereceğim. Şu an burası da size dediğim hani bir kampın içinden diğerine geçiyoruz dediğim kamp aslında. Burası biraz daha kalabalık. Şöyle.
Daha çok böyle şey var, kamp yeri var. Daha çok insan var gibi gözüküyor. Benim yani bizim kaldığımız yer birazcık daha kuytuda kalıyor gibi. O yüzden çok kalabalık değil. Burası arabayla geldiğimiz yol. Şimdi burası yine daha normal gibi ama az ileride şu çukurlar bayağı derinleşiyor. Çok çok yavaş ilerlemeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi çok uzak değil. Şöyle şurası yani böyle yüz iki yüz metrelik bir yer. Çok fazla değil. Yürüdüğümüz yolun üzerinde başka bir alan daha var. <laughs> Burası gelin çekim alanı sanırım. Her böyle boş yerde şöyle görebiliyorsanız bir adet gelin var buralarda. Biz market arabayla gitmeyelim dedik. Ama marketlerin uzaklığı biraz var sanırım. E, çünkü o şey alanından çıktık. Kamp alanından çıktık. Şu an böyle bayağı bir yokuş falan yürüyoruz. <laughs> Thanks. Şu an bayağı bir yokuş falan yürüyoruz. O yokuşun sonunda da köy varmış. Köyden alabiliyormuşuz alacaklarımızı. Oraya doğru yürüyoruz. Umarım çok uzak değildir. Bu arada size daha önce belirttiğim kamp alanlarından bir tanesi de şurada. Onu da göstereceğim. Şurası Carpe Diem kamp alanıymış. Ee, o az önceki gösterdiğim yerde köprünün oradan da Salaş Kamping'e gidiliyor. Ama dediğim gibi buralarla ilgili böyle çok olumlu yorumlar okumadık. Gece işte müşteri gelmesi, kavga çıkması falan filan gibi. O yüzden de böyle çok uğraşmak istemedik bir şeylerle. Biraz ıssız olsun istedik. O yüzden bizim gittiğimiz yeri tercih ettik. Ama siz böyle daha hareketli şeyleri seviyorsanız buraları da tercih edebilirsiniz. Merkeze geldik. Sadece şurada bir tane özel market var. Bir de karşısında böyle bir kasap tarzı bir yer vardı. Onun dışında pek bir şey yok. Belki böyle shop falan daha ileride vardır. Ama burada yok. Burası böyle yeni bir yerleşim merkezi gibi zaten. O yüzden de böyle küçük bir yer zaten. Şurada da böyle bir şeyini yapmışlar hatta. Haritasını yapmışlar. Evet, durum güncellemesi. Ee, her şeyin bir saati var burada. Bir süre kara sinekler bastı burayı. Bir sürede adını bilmediğimiz büyük böcekler <laughs> bastı. Ama şu an hepsi gitti. Sadece sivrisinekler var. Uzun bir şeyler giydiğinizde çok bir sıkıntı yok. Çok nem var. Her şey çok böyle ıslanıyor gibi oluyor. Çadırın üstü falan, araba falan böyle ya da malzemeler hafif nemli gibi oldu. Onun dışında güzel. E, tuvaletler birer tane. Kadınlar için de bir tane, erkekler için de bir tane. Ki şöyle söyleyeyim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı çadır falan var. Bu taraflara da çadır kuruluyorsa hafta sonu yani on on beş çadır burada rahat oluyordur. Orada nasıl bir yetirme durumu yaşanıyor bilmiyorum. Burada biz Ee, şu an üç aile falan olmasına rağmen ya da üç çadır olmasına rağmen diyeyim, bulaşık yıkarken yine sıra oluştu. Dolayısıyla öyle sıkıntıları var ama gelinip gezilmek güzel bir yer. Yarın daha güzel olacak diye umuyorum. Aşıklar Tepesi varmış. Oraya gideceğiz. Gün batımını orada şey yaparız diyoruz, izleriz. Oranın da az ilerisinde başka böyle bir körfez, koy gibi bir yer varmış. Çok dalgalı değilmiş. Doğal dalga kıranı falan varmış. Oralarda da çekerim zaten. İşte nehirde bir şeyler kiralayıp bineceğiz falan. O yüzden yarından daha ümitliyim. Bakalım. Ama buraya gelirken böyle uzun şeyler getirin. Böyle çoraplarınızı <laughs> eşortmanlarınıza sokabileceğiniz şeyler getirin. Çünkü çok böcek var. Bugün Ayanikola'ya gidiyoruz. Buradan kamplara dönülen yoldan geldiğimiz yolun tersine dümdüz devam ettiğimizde Ayanikola Manastırı'na çıkıyormuş. Fakat çok bir şey kalmamış. Bakalım neler kalmış, birlikte göreceğiz. Böyle dümdüz yemyeşil bir yol var. Burada böyle her şey doğanın içinde, çok güzel. Bakalım inşallah orası da güzeldir. Hadi gidelim. Hmm, Manastır'a geldik. Ayanikola Manastırı buranın adı. Milattan sonra beş yüz yirmi yedi beş yüz altmış beş yıllarına ait olduğu düşünülüyormuş. Kaya manastırlarının en iyi örneklerindenmiş. Ee, ahşap mekan falan ilave edilmiş üstüne ama önüne, ama günümüzde herhangi bir kalıntı ulaşmamış. Bayağı da zaten kötü durumda. Ee, bodrum katı varmış. Bodrum katı ise ayazmadır demiş. Zemin katı kiliseymiş. Keşişlerin dinlenme ve ihtiyaç hücreleri de mevcutmuş burada. Ama dediğim gibi bayağı bir bakımsız. İçine giriliyor mu hatta orasını bilemiyorum. <laughs> İçinde kuşlar uçuyor. Ama şöyle baktığınızda görüntü çok güzel bu arada. Açıkçası içine girmeye biraz korkarım ama şuraya kuşlar yuva yapmış. <laughs> Bayağı bir kuş geziyor içeride. Şöyle bir görüntüsü var. İçerisi bayağı kötü kokuyor bu arada. Yani dediğim gibi çok bakımsız ama aslında çok güzel bir yer. Biraz bakımı yapılsa. Kültür Bakanlığı şeyli tabelalı ama maalesef bakılmamış. Bugün burada şansımıza pazar varmış. Pazar gezeceğiz. <laughs> En sevdiğimiz eylem biliyorsunuz, pazar gezmek. Burada çarşısı bayağı büyükmüş. Aslında oradan biraz dümdüz yürüsek çarşıyı rahatlıkla görebilirmişiz. Ama biz ilerlemedik. Şimdi de böyle bir pazarın içine doğru gidiyoruz. Bakalım. <laughs> İsyankar. <laughs>
Dur anamı yapayım abi.
Şimdi bugün şeyden gitmeyelim dedik. Ee, normal halk plajından girmeyelim dedik. Çünkü bugün yine biraz rüzgarlıymış. Sabahları durgun oluyormuş. Öğleden sonraları rüzgar bu tarafa estiği için, denizden kıyıya estiği için çok rüzgarlı oluyormuş. Yine girmemenin bir anlamı olmayacağı için dedikleri o körfeze yürüyelim dedik. Şey koya pardon, körfez değil. Ee, şeyin içinden, kamp alanının içinden kenardan yürüyünce bir mavi çadır var. Oraya geçip yanık konteyneri geçiyoruz ve bir yola çıkıyoruz. O yoldan devam edince dediğimiz yere gidiyormuşuz. Ama orada herhangi bir işletme, hiçbir şey yokmuş. Yanımıza bir iki suyumuzu falan aldık. Sandalyelerimizi aldık. Şimdi o tarafa doğru yürüyoruz. Böyle patika bir yol burası. Görüyorsunuz şöyle. Ama oranın denizi çok güzelmiş. Doğal dalga kıran varmış. Ve böyle biraz, yani çok derine gitmemek koşuluyla sanırım. E, ortalarına kadar, bele kadar geliyormuş deniz. O yüzden bugün de oraya deneyelim dedik. Öğleden sonra da e, dere turu yapacağız. Bakın derenin içinden böyle bir köprü yapmışlar. Şurada da inekler var. <laughs> Denizin yanında inekler güneşleniyordu. Sağ olun. Şurası da dedikleri dereyle denizin kesiştiği nokta. Ama oraya gitmeyeceğiz şimdi. Şu tepeyi aşıp bunun arkasındaki koya gideceğiz. Biz böyle bir tepeye çıktık. Buraya aşınca koy olduğunu söylediler ama manzarayı size göstermek istedim. Bayağı güzel görünüyor. Burası Aşıklar Tepesi mi bilmiyorum. <laughs> Aşıklar Tepesi'ni bulamadım. Biz şurada giriyorduk denize. Orada bayağı dalga oluyordu. Şimdi şunun arkasında sanırım bir koy var. Anladığımız kadarıyla şuradaki yoldan gideceğiz. <sighs> Umarım değer ama şuradaki görüntü o kadar güzel görünüyor ki. Keşke canlı görebilseniz. O dediğimiz koyun aşağı tarafı böyle. Ee, dalga kıran dediği yukarıdan da görmüşsünüzdür. Şurada böyle bir kayalık var. Orada dalgayı kesen bir şey var. Ama burası çocuk havuzu gibi. Yani biz burada girelim dedik ama asla yukarı doğru gelmiyor. Burada böyle kayalıklar, o yukarıdan tırmandığımız tepe burası. Şurada yengeçler falan var. Yerde de bir sürü küçük midye var. Şunlar yerde gördüğünüz şu siyah şeylerin hepsi midye. O yüzden dedik madem öyle şu tarafa doğru gidiyoruz şimdi. Orada biraz daha fazla insan var. Burada herhangi bir işletme vesaire hiçbir şey yok. Tamamen kendi <laughs> imkanlarınızla gelmeniz gerekiyor. Geldiğiniz noktada da şöyle şu kısımları falan yürüyerek böyle dağlardan keçi gibi tırmanarak inmeniz gerekiyor. Ama deniz yine güzel. Buradaki denizin tek kötü yanı e, kesinlikle çok dalgalı olması. Onun dışında denizin sıcaklığı da çok iyi. Böyle hani Karadeniz, Akdeniz insanlar için çok genelde soğuktur ya. Öyle aşırı bir soğukluğu yok. Ama e, şöyle bir durum var.
<sighs> Ay yoruldum. Hem yürüyüp hem konuşunca. Ee, şöyle bir sorun var. Çok dalgalı. O yüzden yine bizler için çok uygun bir deniz değil bence. Ama değerlendirmelik, güzel takılınabilir burada. Bir de insanımız o kadar görgülü ki. Görüyorsunuz değil mi? Her tarafta çöp var. Buraya da belediye bakmadığı için, yani, bele-, yani bir işletme olmadığı için öyle temizlenecek, öyle temizlenecek falan bir durum da yok. Böyle. Yani deniz çok güzel ama pis. Daha doğrusu kumsal pis, deniz değil. Şuralar. Evet, şu an denizden geldik. Ee, saat üç falan şu anda. Artık daha fazla durmayalım dedik. Çünkü yanımızda bir şemsiyemiz yoktu ve o gittiğimiz alanda dediğim gibi herhangi bir işletme olmadığı için ee, bir gölgelik alan yok. Zaten omuzlarım biraz yandı gördüğünüz üzere. Şunu söyleyeyim. Deniz yine orada da dalgalıydı. Çok çok böyle sakin bir deniz beklemeyin. Ee, ama mesela giriş çok böyle kumları falan büyük büyüktü. Ortalara doğru buradaki kumla aynıydı ve ortalara doğru daha sakindi. Ama buraya göre daha yosunluydu. Yani genel olarak Karadeniz insanı değilim ben. Onu bir kere daha <laughs> anladım. Antalya'yı sabırsızlıkla bekliyorum. Böyle gideceğiniz yol da biraz bozuk. O dediğimiz koy kısmında. Ama onun dışında yani gelinip bir görmeye değer. Ama bir daha gelir miyim? Düşünüyorum, gelmem. Ama bu buranın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bu benimle alakalı bir şey. Biraz yani Ege'deki kamp alanları daha konforluydu. Burası böyle daha yeni yapılıyormuş gibi. Daha biraz derme çatma her şey. Ama güzel, deneyimleyebilirsiniz. Evet, sonunda dere turunu yapmaya gidiyoruz. Şurada Kıyıköy Doğan'ın yerinin önünde Kayıkçı Hasan amca var. <laughs> Kayıkçı Hasan gel. <laughs> Şimdi oradan tura çıkacağız. Gidiyoruz. <laughs> Hello, gelecekten araya giriyorum. <laughs> Çünkü yolların durumundan bahsetmemişim size. Yoldayken aklıma geldi. Çünkü yol kötüydü. Dönüş kötüydü. Giderken biz böyle saat sekiz gibi falan, dokuz gibi çıktık pardon. dokuz gibi çıktık. O yüzden o yönde çok trafik yoktu. Çok rahat bir şekilde gittik. Ama acemi bir şoförseniz kesinlikle yol sizi biraz zorlayacaktır. Çünkü yani biz parasız yoldan gittik bu arada. Şey, otoban kullanmadık. O yüzden yol sizi biraz zorlayabilir. Çok virajlı bir yol. Ee, biz Çerkezköy tarafından gittik sanıyorum. Yandex'te iki tane yol çıkıyor zaten ücretsiz. Biri böyle çok ormanın içi gibiydi. Orayı tercih etmedik. Uzun olan yoldan gittik. Bir dört beş kilometre daha uzundu. Ama yani giderken çok sorun yaşamamıştık. Bu arada çok yokuşlu ve virajlı. Onu söyleyeyim. Ama etrafımız hep ormanlık. Dönüş şöyle sıkıntı oldu. Hem çok fazla kamyon vardı. Çok fazla böyle işte iş makinesi, kamyon, zart zurt bir sürü şey çıktı. Onları sollamam gerekti çok fazla. O biraz yordu. Bir de e, İstanbul girişinde Bey-, Beylikdüzü, Avcılar tarafında falan çok trafik oldu. Yani şöyle söyleyeyim, yüz kilometreyi bir saatte geldim. elli kilometreyi bir saatte gelemedim. Bir buçuk saattir falan o elli kilometrelik İstanbul içinde seyahat ediyorum. Ama e, dediğim gibi biraz böyle şeyse, acemi şoförseniz yol sizi zorlayabilir. E, çünkü tek şeritli yol olduğu için de taciz edenler çok oluyor. Yani hız limitine uymaya çalışsanız da arkadan işte geçmeye çalışıyor. Çok çok dikkatli kullanmanız lazım. Ama onun dışında e, çok keyifli de bir yol. Çünkü yemyeşil, bomboş arazi, hiç apartman, bina, hiçbir şey görmüyorsunuz yolda. Ama dikkat. Hadi şimdi videonun sonuna geçelim. Hello, kapanış gününe geldik. Bugün ikinci günümüz bitti. Üçüncü günün başlangıcı. Ee, tamamen her şeyi toparladık. Hava biraz bozuk gibi. Kapalı yani bugün. O yüzden böyle çok acele acele her şeyi toparladık yağmur yağmadan diye. Bir kahvaltımızı ettik, toparlandık, gidiyoruz. Buradan yolumuz iki iki buçuk saat kadar. Kampla ilgili olarak son görüşlerim. Ee, Serdar abi ve Filiz abla çok iyi insanlar. Çok güzel yardımcı oldular. Hatta burada bir abi daha var. Adını şu an bilememekle beraber. Ee, tam bir aile ortamı. Çok güzel, çok rahat edeceğiniz bir ortam. Fakat hafta sonları çok kalabalık oluyormuş. Bunu kendileri de söylüyor zaten. Biz hafta içi geldiğimiz için sakindi. iki üç aile vardı. Ee, tuvalet, banyo söyledim. Biraz sıkıntılı. Onu da çözeceklerini söylüyorlar. Fakat şu an burada duş yok. Ne kadar sürede çözülür bilemiyorum. Ama onun dışında deniz, denizi fena değil. Zaten gördüğünüz videolarda da.
Fakat eğer böyle Akdeniz insanıysanız burası size biraz dalgalı gelecektir ama e, hiç soğuk değildi. Güzel yanı oydu. Geceleri bayağı bir soğuk oluyor. Gece üç gibi falan yirmi, on dokuz yirmi derecelere düşüyor. O yüzden yanınızda mutlaka kalın kıyafetleriniz ve böyle battaniyeniz falan olsun buraya gelirken. Bilmiyorum ilerleyen zamanlarda da öyle mi ama bence öyledir. Ee, çok fazla ağaçlık alan yok burada. O yüzden de böyle çok fazla e, gölgelik beklemeyin. Birkaç tane ağaçlık var. Onlardan birinin altındaydık biz de. Hatta bir dut ağacı var. Dut çok güzel. Bir incir ağacı var. İnciri <laughs> çok güzel. Dediğim gibi çok güzel bir yer. E, hayvanlardan korkuyorsanız burası, yani gerçi her kamp alanı öyle ama burada ekstradan Eros var. Küçük bir minnoş köpek. Bir de birkaç tane kamp içinde dolaşan, böyle arada dolaşan köpekler var. Saldırgan değiller ama köpeklerden korkuyorsanız biraz insancılar, yanınıza yaklaşabiliyorlar. O sizi biraz tedirgin edebilir. Söyleyeceklerim bu kadar. Bence burası böyle iki üç günlük gelinmelik güzel bir yer. Burayı değerlendirebilirsiniz. Ee, özellikle ve özellikle zaten videoda da göreceksiniz. Göl turunu mutlaka yapın derim. Çünkü bence buranın en keyifli anı göl turuydu. Şu an burada motor çalışıyor ama dur biraz uzaklaşayım. Bence buranın en keyifli anı göl turuydu. O yüzden mutlaka ve mutlaka göl turunu yapın. Biraz e, ücretli gibi gelebilir ama göl turu için de e, denize yakın yerde e, Pabuçdere'nin başlangıcında Hasan abi var. Oradan onunla yapabilirsiniz. O böyle bayağı keyifliydi. Hatta böyle köprünün altından falan geçtik. Çok heyecan dolu anlardı. <laughs> Ama çok keyifliydi, güzeldi. Yani dediğim gibi buraya böyle iki üç günlük kaçamak gelebilirsiniz. Bir daha gelir miyim bilmiyorum. Hani çok yakın olduğu için belki denize girmek istediğimde gelebilirim ama çok da e, dalgalıydı. Böyle çok keyif almadım denizden. Ama böyle kafa dinlemelik gelinebilir. Akşam belirli saatlerde böcekler çıkıyor. Ee, önce sinek istilasına uğruyorsunuz. Bir süre yanınızda sinko bulundurursanız o istilayı atlatıyorsunuz. Zaten akşam soğuk olduğu için uzun şeyler giyiyorsunuz. Çok fazla etkilenmiyorsunuz. Bir de böyle şu büyüklükte böcekler var. Akşam böyle sekiz dokuz arası gibi bir saatlik bir arada onlar geliyor. Sonra gidiyorlar. Yan taraf mısır tarlası, sanırım onunla alakalı. Dün de bir ziyaretçimiz vardı, köstebek. Onu da <laughs> gösterdim size.
Bir misafirimiz var. Buraya kedilere mama koymuştum. Şeyde, hikayelerde görmüşsünüzdür. Ama bir adet kirpi geldi. Onu yiyor şu an. Umarım çadıra zarar vermezsin. Yiyip gidersin sessiz ve sakince.
Ama dediğim gibi yani rahatsız edici bir şey yok bence. Ee, İstanbul'dan yakınca gidebileceğiniz bir yer arıyorsanız mutlaka buraya gelin. Hatta Longoz ormanlarına falan da gidin dediler ama biz çok yorulduk. Ee, günlük neredeyse on beş yirmi bin adım atmışız. O yüzden de yeter dedik bu kadar. Bir orman turu daha yapmayalım. Şimdi geri dönüyoruz. Dönüş yolundayız. Vlogu da burada bitireyim dedim. Yolda çünkü tekrar çekeceğim bir şey olduğunu sanmıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için yararlı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna basmayı ve yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hepinize kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.